Hepinize merhabalar. Uzun zamandır beklediğiniz Herşey Sıfırdan Asas serisinin 3. bölümüyle sizlerle birlikteyim. Arayı bayağı açmıştık biliyorsunuz. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Yeni bölümde sizlerle birlikte olmaktan mutluyum. Sıfırdan Asas serisini çekemediğimiz zaman içerisinde biliyorsunuz interaktif farm serisi yapmıştık. Eğer hala izlemeyenleriniz varsa videonun sağ üst köşesinde çıkan karttan bu videoya ulaşabilirsiniz. Bildiğiniz üzere topluluk sekmesinde bir anket yapmıştık. DC Pre alalım mı almayalım mı diye. Bu ankette toplam 509 oy kullanılmış. Ekibimizden %53'ü DC Pre alalım demiş. %47'si DC Premium'suz devam edelim, mücadele edelim seçeneğine tıklamış. Ben de biliyorsunuz ki ilk bölümde atıp tutmuştum bayağı bir. İşte DC Pre var vesaire var diye laf etmiştik. Artık bu laftan sonra dönüş olmayacağını tekrardan anlamak durumunda kaldık mecburen. O yüzden DC Pre almadan devam edeceğiz. Buradan DC Premium alalım diyen arkadaşlarımız hiç kırılmasın, gücenmesin. En azından onlar da iyi yönünden bakarsa daha fazla içerik izlemiş olacaklar bu konuyla ilgili olarak. Bu seriyle alakalı bir değişiklik daha yapmaya karar verdim. O da normalde çarı Ardream çarı olarak bırakacaktık. Ardream'a baktığımda user sayısının biraz daha az olduğunu gördüm. Bu sebepten ötürü çarı 70 level üzerine kasmaya karar verdim. Birkaç bölüm artık çarımızı ilerleteceğiz. 70'ten sonra JR'lerimize girmeye başlayacağız. Zaten JR'lerden gelen gemler, Draki'den de VB'leri 3-5 upgrade yaparız. Onlarla beraber mutlaka elimize 3-5 para geçecektir. O parayla da DC Pre alırız diye düşünüyorum. Lafı çok uzatmadan hemen devam edelim. Çarımızı bir artı 60'a yürütelim hemen.
Yeah. MD. JPB. You already know, baby. Yeah. Yeah. I said, I already done it. Everything you wanna do, I already, you know that I, <laughs> you know that I, yeah. I said, you know that I, yeah. Damn, it's gonna be a long night.
Evet, üzerimizdeki iki görevi de verdik. Çarımız artık 60 level. Hemen gidip master'ımızı açtıralım. Master'ı açtırmadan önce hemen Blade'i boş gördük. Hemen Uruk Blade'e daldık. Çünkü biliyorsunuz Uruk Blade çok tercih edilen bir slot. Burayı boş bulmuşken hemen görevini yapmak istedim. Master'ı açtırmamızla beraber dönüşü olmayan bir yola girmiş olduk böylelikle. Hemen Esnant'a geçelim.
Sırasıyla görevlerimizi alıp yapalım hemen. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda yine bu video biraz uzun olacak. Söz verdiğim gibi yani Asas serisi videoları uzun metrajlı.
And I hear the voice of an angel telling me not to lay it down. And I feel the spirit guiding, telling me not to give up. Hold on to every promise I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight. Won't surrender, not tonight. Won't surrender, not tonight.
Prepare to die. Prepare to die. Die. Welcome to a whole new world. Your planet is now under Midranger's control.
Humanity will be exterminated. If you hear this message, do not try to leave.
Belki de videonun en nostaljik ve en güzel yeri burasıydı. 8 kişilik bir parti. Yıl 2008'miş gibi. Biz her zamanki gibi X'teyiz. O zamanlar tabii Jenny'e Meni'ye de yok. Arkada çalan bir Inna Hat şarkısı hafiften. Bir taraftan TS açık. Full parti. İşte ne bileyim Boro dönüyoruz vesaire. O zamanları hatırlatan bir an oluyor şu an resmen. Hey gidi günler hey. O zamanlar hiç kimsenin oyuna gelir kapısı olarak bakmadığı zamanlar, güzel zamanlar, dostluğun, arkadaşlığın bol olduğu zamanlar, insanların birbirinin arkasından kuyusunu kazmadığı, birbirine madik atmadığı, herkesin birbirine güvenebildiği zamanlar. Gerçekten o zamanlar bir başkaydı. Oyunun tadı, her şey bambaşkaydı. Neyse, güzel günleri de böyle andığımıza göre fazla boş yapmadan devam edelim görevlerimize.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. 'Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it, see what I see in it. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor. 'Cause I know what you don't, it is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead?
Yine Mage Team'den bize kalmayan bir Half Troll Kaptan görevi. Neyse ki yavaş yavaş onu da yapıyoruz. Yapabileceğimiz bir şey yok bu konuda arkadaşlar, bir türlü salmıyorlar. Ne yaparsınız? Tabii ki de ekmek parası. Herkes ekmeğinin peşinde.
Thought of before. Sure ain't easy for you to let go of the rules, 'cause there's so much fun. Are you loving it, Touch me on you and it don't see what you see, atypical. Messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, please let it go. Oh no, think I did it again. I said a few
Buradan araya da bir BDW sıkıştırdık. Burada da güzel birkaç kill aldık. Onları da hemen buraya özet mahiyetinde koyduk. BDW'yi kazandık.
on your floor, 'cause I know what you don't. It is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. How does it feel to breathe when you're dead?
Klasik Türklüğümüzü gösterelim. Parayı bulduğumuz zaman ya pavyona ya kumara hemen soluğu kutu kırdırmada aldık.
Never seen you out of your
Kutumuzu kırdıralım.
the bone is broken, I bet.
Complete bots çok güzel. Devam.
Now come alive with me and quit the jealousy. I know you're bored, I know it's boring me. Now come alive, baby, get out the grave and live. I know you're bored. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken, I bet. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad.
They said, don't fall, don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's gone in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't Start again until you break down. Break down.
Yine göbeğimizin çatladığı bir görevlerden Crimson Wing. Yıllarca bilirsiniz en çok zorlanan görevlerden bir tanesidir bu.
They said, be meek. Look beneath the bed before you go to sleep. Keep up, I shine. You surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. You won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never
Böyle parça parça gidersek daha keyifli ve daha sürükleyici olacağını düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda muhtemelen 70'in üzerini görürüz ve ilk JR'mize gireriz. Bu videomuz da böyleydi. Sizlerden ricam bu videoya Herşey Sıfırdan Asas bölüm 1'deki gösterdiğiniz ilgiyi ve like'ları göstermeniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.